Yakın arkadaşım diyor da ne zamandan beri yakın arkadaşı? Ne zamandan beri bir yakınlığı var? Yani MrBeast amına koyayım 6 senedir mi tanıyor bu çocuğu? Bu tweetler atıldığında bakmış mı yani? Ne? Takipleşiyor muymuş? Görüyor muymuş?
Evet, MrBeast'in ekibinden olan Chris Tyson olayını sizlere bir önceki videomda full detaylı bir şekilde anlattım. Eğer ki izlemediyseniz gidip önce o videoyu izleyebilirsiniz. Özetle ne oldu diye soracak olursanız da şöyle özetleyeyim. MrBeast'in ekibinden olan Chris Tyson yıllardır yapmış olduğu bazı şeylerden dolayı kitlesi tarafından linç ediliyordu. Ama bunlar böyle hiçbir zaman çok da büyütülecek olaylar değillerdi.
Çocukluk arkadaşı.
Ve bu
Ha bunlar çocukluk arkadaşı mı?
sebeplerden dolayı da MrBeast sürekli arkadaşı olan Chris Tyson'ı kitlesine karşı koruyordu. Ha içten içe büyük ihtimalle arkadaşının bu hale gelmiş olmasına kendisi de üzülüyordu ama yine de kitlesine karşı onu koruyordu. Ancak bu hafta ifşalanan olaylardan sonra Chris Tyson'ı savunacak herhangi bir şey kalmadı artık. Çünkü yapılmış olan paylaşımlarla birlikte Chris Tyson'ın aslında bir pedofili olduğu ortaya çıktı. Kendisi çocuk çizimlerine bakarak kendini tatmin eden, reşit olmayan kişilerle cinsel içerikli sohbetler yapan iğrenç bir insan. Ve bu olaylarda bu hafta bayağı bir patlak verdi. Ardından da MrBeast bu konuyla ilgili bugün gerçekten de çok sert açıklamalarda bulundu. Çok kısa bir duyurumu yapayım, ardından açıklamalara geçelim. Bildiğiniz gibi Baldebek, Başo ve ben GTA 5'te Grand RP sunucusuna başladık. Ancak çok büyük bir ihanete uğradığımız için şu anda çok ciddi bir adam eksiğimiz var. Konuşacağız. Eğer ki yayına katılmak istiyorsanız açıklama kısmından kaydolun. Hepinizi Discord'da ve oyuna bekliyorum. MrBeast'in Chris Tyson hakkında yapmış olduğu açıklama şöyle. Son birkaç gün içinde Ava Tyson'ın çevrimiçi davranışlarıyla ilgili ciddi iddiaların farkına vardım. Ve bu tür kabul edilmez eylemlerden iğreniyorum ve buna karşıyım. Bu süre zarfında
<laughs> Birden 5M'e spamladı ya.
tüm gerçeklere sahip olduğumdan emin olmak için kapsamlı bir soruşturma yürütmek üzere bağımsız bir üçüncü taraf tutmaya odaklandım. Bununla birlikte yeterince olay gördüm ve Ava'yı şirketten, kanalımdan ve MrBeast ile ilgili herhangi bir ilişkiden kaldırmak için hemen harekete geçtim.
Gayet doğru konuşmuş.
Uygunsuz eylemlerin hiçbirini tasvip etmiyorum veya desteklemiyorum. Bağımsız araştırmacılara kapsamlı bir soruşturma yürütmeleri için gerekli zamanı tanıyacağım ve bulgularına dayanarak daha fazla önlem alacağım. Ve bildiğiniz gibi Chris Tyson atmış olduğu tweette MrBeast ekibinden kendisinin ayrıldığını söylemişti. Ancak MrBeast'in bu sert söylemine bakacak olursak eğer MrBeast aslında Chris Tyson'ı kovmuş.
Aleykümselam.
Çünkü Chris Tyson artık ekipten kovulduğu için ve elinde çok da fazla bir şey kalmadığı için insanlar artık linçlemeyi bıraktı. Ve şu anki linçlerin hedefinde tek bir isim var: MrBeast. Ve MrBeast'in linçlenme sebebi elbette bu zamana kadar sürekli olarak
Bu arada tamamen kuduruk hareketi arkadaşlar. Şu an bu olayın Mr. Beast'e sıçraması kadar saçma sapan bir mevzu yok.
arkadaşı olan Chris Tyson'ı savunuyor olmasıydı.
Neden olduğunu anlatacağım birazdan.
Ve bu sebeplerden dolayı bazı insanlar MrBeast'in cancellanması, yani linçlenerek kariyerine son verilmesi gerektiğini savundu.
Tamam, kafayı yemişler.
Ve bunu savunan öyle 3-5 insan yok. Gerçekten çok fazla insan var. Şu anda açık açık bütün bu olaylardan dolayı MrBeast'i sorumlu tutuyor insanlar. Bunun ardından bir bomba da MrBeast'in eski çalışanından geldi. MrBeast'in eski çalışanlarından biri olan Jack Franklin, "Jimmy biliyordu" diye bir tweet paylaştı.
Tamam şimdi bak bu adamın dediği şeyin Yani çok şey olduğunu düşünmüyorum ben.
Ama işleri daha da iğrenç yapan
Şimdi bakın arkadaşlar şöyle düşün. Mr. Beast, tamam mı? Akıllı ve zeki bir adam mı? Sevgili arkadaşlar. Bu adam diyelim ki piçin önde gideni, şerefsizin önde gideni. Bu adam, tamam mı? Bu adam bunu kendi hayatında bile kendisini rahatsız etmeyecek bir şey bile olsa, tamam mı? Kendisini rahatsız etmeyecek bir şey bile olsa sosyal medyada böyle ilerlemek isteyen bir adam, tamam mı? Oturup da böyle bir adamın yanında tutmaz. Zaten mantıklı değil. Çünkü yarın bir gün bunun ortaya çıkacağı belli. %100. Anladın mı? Bunun 4 gün sonra çıkar, 10 gün sonra çıkar, 15 gün sonra çıkar. Şimdi bu dediğimiz senaryonun gerçekleşmesi için bu adamın gerçekten ya, ne bileyim yani bir aptal, asalak, gerizekalı, beyinsizin önde gideni olması lazım, anladın mı? Bunu kimse yapmaz. Ya bu dünyanın en şerefsiz insanı da olsa burada böyle bir şey yapmaz. O yüzden burada bence bu adamın üzerine yürümeleri tamamen magazin arayışı. Tamamen işte hani tuttuk yardıralım baba yatıralım. Ondan sonra bu adam belki bir prim elde etmek istiyor. Jimmy New diyorsun, neye dayanarak diyorsun mesela.
şey elbette sadece bu da değil. Şimdi birazcık mantıklı düşündüğünüz zaman eğer ki bu adam şu anda Jimmy biliyordu diye bir tweet paylaşabiliyorsa bu aslında tüm olayları kendisinin de bildiği anlamına gelir. Yani okey, bu adam mesela MrBeast'in
Heh yani en azından yarram. O zaman amına koyayım bu adam biliyordu diyorsan sen niye o zaman bunların yanında durdun o zaman? Sik kafa.
tüm bu olaylardan haberdar olduğunu söylüyor. Ama eğer gerçekten böyle bir şey varsa demek ki Jake adındaki bu adam da tüm bu olaylardan haberdardı.
Ha.
Ama sessiz kalmayı tercih etti. Ve bu adam şu anda Twitter'da MrBeast tarafından takip ediliyor. Yani MrBeast'e karşı aslında herhangi bir düşmanlığı vesaire yok. Ama yine de tüm bunlara rağmen bu adam Jimmy biliyordu diye bir tweet paylaşınca tüm oklar elbette MrBeast'e çevrildi. Hatta sadece bu kadar da değil. Keemstar Chris Tyson'ın şu anda bütün tweetlerini sildiğini söylemişti. Ancak Jack Franklin bunu alıntılayarak Chris Tyson aslında bütün tweetleri bir ay öncesinden sildiğini söyledi. Yani baktığınız zaman MrBeast'in ekibindeki birçok kişi aslında bu olayı daha önceden biliyor olabilir. Hatta bu adamın söylediği gibi MrBeast de bu olayı biliyor
Ben bu arada mesela şu tarz düşünceler bence arkadaşlar burası artık bu saatten sonra magazine girer. Abi şimdi olay belli. Bir yanlış yapılmış, çözülmüş, bitmiş gitmiş. Daha da oturup bence bu tarz şeyleri araştırmak artık magazine giriyor yani.
olabilir. Ama belki de Chris Tyson kendisinin en yakın ve en eski arkadaşlarından biri olduğu için bunu saklama gereği duymuş da olabilir. Daha sonrasında ise bu olay patlak verince de konu hakkında böyle bir açıklama yapmış olabilir. Bunu
Bunu arkadaşlar bu mantıksız. Çok mantıksız. Yani 2 IQ falan olması lazım. Bakın bunu arkadaş savunma olarak falan da düşünmeyin. Zaten bu adamın böyle bir şey onaylayacağına ben inanmıyorum. Ek olarak da zaten böyle bir şey böyle bir yerde böyle bir konumdaki bir adamın böyle bir şeyi riske etme şansı olmaz. Böyle bir hareket yapmaz. Bakın adamın karakterini falan her şeyini geçiyorum. O analizleri atlayın.
Aptal olması lazım. Adam böyle bir şeyi niye riske atsın? Salak mı oğlum bu adam?
Bilemeyiz. Ama ben şahsen MrBeast'in bundan dolayı cancellanacağını hiçbir şekilde düşünmüyorum. Yani adamın içerikleri sonuç olarak bayağı kaliteli olduğu için illaki izlemeye devam edenler olacaktır. Ancak yine de bu olayın da gerçekten araştırılmasını ve MrBeast bu olayı gerçekten biliyor muydu bilmiyor muydu bunun kanıtlanmasını istiyorum şahsen. Eğer ki bu kanıtlanırsa gerçekten ben bu adamı artık izlemeyi bırakırım. Her ne kadar kendisi çok iyi içerikler üretiyor olsa da böyle bir olayda sessiz kalan bir insansa eğer ben bu adamı izleyemem, kusura bakmayın. Ama şu andaki kanıtlara bakacak olursak her ne kadar çoğu MrBeast'i işaret ediyor olsa da dürüst olmak gerekirse yine de bu kanıtlarla net bir şey söylemek de zor. Bu yüzden de ortada net bir kanıt yokken de bu adamın üstüne çok da fazla gitmeyi doğru bulmuyorum şahsen. Fakat
Abi varsa bir kanıt onun üzerinden ilerlersin. Hiçbir kanıt olmadan magazinsel ilerlemenin bir mantığı yok yani. Bu tamamen işte prim arayan saçma sapan kuduruk tiplerin yapacağı hareketler arkadaşlar.
Chris Tyson özelinde konuşacak olursam eğer bu adam başına gelen her şeyi hak ediyor. Zaten iğrenç zihniyetli bir insan olduğunu bize aylar öncesinde
Ha mesela şu an önceki izlediğim videoda doğru düzgün bir kanıt yoktu ama şu anki izlediğim videoda diyorum ki evet bu bebe pedofilinin tekiymiş. Bu şey Beyaz Kurt'un demiyorum. Beyaz Kurt'un videosu değil de şeyin Burak'ın videosunda. Bu bebe tamamen pedofiliymiş. Piçin tekiymiş şu an bu gördüğüm kanıtlarla. Yavşağın tekiymiş.
kanıtlamıştı. Ama dürüst olmak gerekirse pedofili olma
En ağır cezası da neyse kanıtlarıyla beraber almalı. Bu kadar basit.
ihtimali benim bile aklıma gelmemişti. Yani bu konuda diyecek hiçbir şey bulamıyorum gerçekten. Her neyse bu olay şimdilik bu şekilde kapanmış olsa da Chris Tyson hakkında MrBeast'in görevlendirdiği üçüncü bir taraf tarafından yürütülen bir soruşturma var. Ve bu soruşturma sonuçlandığı zaman da elbette bu konu hakkında bir video yapacağım. Tabii ki MrBeast bizi bu konuda bilgilendirirse yapacağım. Ama kendisi belki de ilerleyen zamanlarda bu konu hakkında açıklama yapmamayı da seçebilir, bilmiyoruz. Umarım böyle bir şey yapmaz. Çünkü eğer böyle bir şey yaparsa insanlar MrBeast'in halen daha arkadaşını savunduğunu düşünecek. Eğer ki MrBeast atmış olduğu bu tweette samimi ise umuyorum ki ilerleyen zamanlarda detayları bizlerle paylaşacaktır. Her neyse bugünlük benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Değişik.